Bildiğiniz gibi hem vole hem de Neo Spor yorumcuları hepimiz sesli yorumlarımızda SPORTZ'tayız. Fransa Lig 1'i mi takip ediyorsunuz? Oradayız. TFF 1. Lig mi? Oradayız. Yayını olan tüm ligleri takip eden arkadaşlarımızla sesli yorumlarımızda maça dair size de rehber olmaya çalışıyoruz. Bu sebepten SPORTZ uygulamasına bekliyoruz ki aşağıdaki linkte göreceksiniz. SPORTZ uygulamasını indiriyorsunuz ve bizi dinliyorsunuz.
Galatasaray yeniden makineyi çalıştırmaya başladı mı? Maçın, Antalyaspor maçının gol olana kadar bölümünde çok pozisyonu yoktu. Çok da etkili de değildi Galatasaray. Böyle tıkır tıkır o bildiğimiz ya da hani fabrika ayarları dediğimiz Galatasaray değil. Ama şöyle bir gerçek var ki bu maç özelinde bazı doğrular yapılmaya başlandı. Özellikle teknik direktör Okan Buruk nasıl Alanya maçında zorlandığı bir şeyleri değişti. Antalya kampından sonra bir şeyleri değiştireyim diye hani Sara'nın sağ kanatta olduğu, Lemina ile Torreira'nın orta sahada olduğu, hiç birbirini desteklemeyen, beslemeyen bir düzenin ortaya çıktığı formasyonu bıraktı. Bildiği usule geri döndü. Yani Torreira, Sara, Morata'nın gelişi, Osimhen Morata bağlantısının ilk golde muazzam işlemesi. Bazı doğrular var. Barış Alper Yılmaz'ın da muazzam ikinci gol. Barış Alper Yılmaz'ın formun yükselmesi. Bireysel olarak bazı oyuncular daha iyi performans gösterdi. Bu makine düzeni değil aslında ama Galatasaray zaten diyorduk ya geçen hafta konuşurken bir çözüm bulması lazım. Son 10 haftayı kendine çok ciddi, çok çok daha büyük bir avantajı oldu. Kendisini finish çizgisinden geçirecek bir ara formül bulması lazım. Çünkü bu takım geçmişi aratıyor. O eski önde pres yapan rakibe solu kaldırmayı öyle bir maç olmadı. Antalyaspor tüm zaafına karşın maçın başlangıcı öyle olmadı. Golü yedikten sonra Antalyaspor zaten Emre Belözoğlu da söyledi. Kopma problemi var. Antalyaspor'un kopma probleminden daha büyük kalite problemi var. Defansif kalite problemi var özellikle. Galatasaray'da zaten olağanüstü oyunculara sahip. Osimhen başta olmak üzere.
Başka?
Doğru söyledin aslında. Morata'yı da söyleyeceğim.
Davinson Sanchez bir de belki.
O Davinson yani evet ileride Torreira eskisi gibi olmadığı için doğru söylüyorsun.
Yani ligin çok üstünde. Ligin çok üstünde. Evet.
Ama Davinson Sanchez de defans attı.
Çok iyi canım. Davinson da ligin üzerinde.
Davinson Sanchez de defansın Osimhen'i yani Skriniar'ı Galatasaray almış olsa
Skriniar var ona yakın ama Skriniar kaç yaşında ve Skriniar üçlü savunma oyuncusu. Oo, Davinson'un yanına var ya.
inanılmaz bir ikili üçlü oynatırsanız.
Evet. It's all over now. Yani o andan itibaren.
Davinson Sanchez de zaten kimse ıskalamıyor da Davinson Sanchez de şampiyonluğa skor katkısı olmadığı için çok göz önüne çıkmıyor ama biraz seyreden herkes Davinson Sanchez'in neler yaptığını görüyor. Bence makine düzeni henüz kurulmadı. Çünkü zaten makine düzeninin kurulması için Morata ile oynamaya alışması lazım Galatasaray'ın. Frankowski'nin aslında üçlü savunmanın kanat beki ama bek oynatılıyor. Bunlar hep Eren Elmalı Galatasaraylıların zannediyorum hayalindeki sol bek değil.
O seviyede mi? İdealindeki mi?
Dolayısıyla işte dedim ya bu geçici bir 10 haftalık bir ayar bulması gerekiyordu. Bu ayarı bulurken de Takım halinde zaten çok büyük yükselme beklemiyordum ama takımın en önemli isimleri Osimhen, Barış Alper Yılmaz, Davinson Sanchez sorumlu kaldı. Sara Torreira ikilisi yeniden orta sahada ve burada esas konulardan birisi Antalyaspor'un zayıflığı. Fenerbahçe'den de gol yedikten sonra ilk yarısı 3-0 bittikten sonra maç ikinci yarısı tahammül edilir gibi değildi. Fenerbahçe uyuttu. Üstüne fazla gitmedi. Galatasaray dördüncüye attı. Sonrasında rotasyona geçti. İstediği varyasyonları yaptı Okan Hoca. Yani makine çalışmıyor ama Galatasaray bundan sonra zaten bu şekilde her takımı yenebilecek güçte. Çünkü Davinson Sanchez, Osimhen'i var. Dolayısıyla istediğini aldı. Bence Okan Hoca gelecek sezonun planlamalarını da bu anlamda yapıyordur. Oyunun yetersizliğinin farkında bence Okan Hoca.
Galatasaray yeniden makineyi çalıştırmaya başladı. Çünkü buradaki makine gizli özne Victor Osimhen.
Osimhen Alanya'da da çalışıyordu.
Victor Osimhen'e Victory'yi ilk kullanmış kişi olarak tabii ki Galatasaray camiasına istediğiniz yapar, istediği gibi kullanabilir.
Ha?
Ben kullanamazsınız, telifi ben demiyorum. Telifi bende değil. Ayrıca sizin oyuncunuz zaten tabii tepe tepe alın kullanın. Şimdi makine ne açıdan makine? Şimdi biliyorsun yapay zeka çağında humanoid diye bir şey var. Yani kusursuz insan makinesi yapmaya çalışıyorlar. Bu ilk olarak 1960'lar 50'ler sinemasında çıkmıştır. Sonra Kraftwerk'in o elektronik müzik, teknolojik müzik, Man Machine'dir albümün adı. İnsan makine. Ama onlar bir yandan da makinelerin ruhsuzluğuna hem sinemada hem müzikte gönderme yaparlar. O soğukluğuna, tabii ki makine olduğu için duygusuzluğuna. Osimhen ise mükemmel bir karışım. Afrikalılar çok çok küçük görüldü yıllarca. Çok aşağılandı. Halbuki Mandela ile başlayan, Biko ile başlayan bir Afrika Rönesansı var. Daha sonra bunu önce rugby'de gördük, Mandela'nın Güney Afrika rugbysinde. Siyahlarla beyazların beraber ne kadar iyi oynayabileceğini göstererek.
Evet.
Daha sonra futbolda görmeye başladık. İşte Nijerya'sı, Kamerun'u falan. Ve bu Nijerya zaten forvet üretme makinesi. Ya izlediğim bazı etkileyici forvetlerden en az 4 tanesi Nijeryalı. Daniel Amokachi, Yekini, Osimhen de onların arasında ve son model en iyisi.
Desers.
Yok değil canım.
<laughs> Değil tabii canım, şaka yapıyorum.
Alakası yok. Alakası yok.
<laughs> Emenike.
Değil.
Değil tabii canım. Ama işte
Bu Emenike her sene bir böyle Nijerya güzeliyle evleniyordu ya.
ne?
Emenike deyince aklıma hep o geliyor.
Sürekli update ediyor ya adam. Sürekli biliyorsun her senin
Yani Osimhen de futbol topuyla kardeşim evli. Hem de böyle bildiğin Katolik nikah derler ya, hiç boşanmayacak şekilde. Şimdi anlatayım. Osimhen'i anlata anlata bitiremeyiz. Bu sezon Galatasaray'da Osimhen sezonudur gerçekten. Tabii ki Davinson Sanchez gibi, Bir ara Yunus'la Sara çok iyiydi. Bir ara Torreira yine çok iyiydi.
Evet.
Beklerde bir türlü istenen istikrarı bulamadılar. Davinson Sanchez hep çok iyi. Ligin hep ortalamasının üzerinde. Bazen düşüş yaşadı ama Osimhen başka bir şey. Ya bu kadar iyi futbolcu olacaksın. Bu kadar. Zaten maçın ne biliyor musun? İşte özeti. Savunması zayıf olan Antalya karşısında virgül Osimhen'e birazcık servis yapınca. Buyurun ortaya çıkan skor.
Ve Osimhen ilk defa top getirildi ha.
İddiada çok aradım.
İlk defa. Boş kaleye attı.
Evet, kaç zamandır nihayet adama yankörler Yav Prego muamelesi yapmayı bıraktılar.
İki kere hep adam didine didine atıyordu.
Adamda hem Yekini var, hem böyle Daniel Amokachi var. Hem böyle birden çok hızlanabiliyor Daniel Amokachi gibi. Acayip Yekini gibi böyle çok iyi pozisyon alıp çok keskin vuruşlar yapabiliyor. Sırf kafa topu değil ki abi, ne böyle işte voleleri, röveşataları var. Galatasaray'da da vardı sezon başında, hatırla.
Antalya attı. Yine Antalya atmıştı röveşata.
Tabi abi Napoli'de bir sürü var. Nijer milli takımında bir sürü var. Abi bu adam çok boyutlu bir oyuncu. Bir de çok iyi adam. Ya gerçekten bak diyorum ya, Afrika'nın kahramanları.
Evet.
Mesela Drogba bir Afrika futbol kahramanıdır gerçekten. Yani Drogba'nın tarihsel önemi çok büyüktür. Bu Galatasaray Fenerbahçe ezeli rekabeti bir %51 oranda ezeli nefrete döndü. O Mourinho ırkçılık tartışmasında koskoca Drogba beni bağlamaz yapılan tartışmalar. Drogba bir futbol efsanesidir ya. Ya Chelsea dediğin takımın taraftarları 1997'ye kadar takımda tek bir siyah oyuncu istemiyorlardı. Aşırı derecede böyle önyargılılardı, ırkçıydı da yani. Headhunters ya grubu.
Hmm.
Hatta Chelsea, Linfield, Kuzey ama ırkçı holigan abi yani, anladın mı?
İşte hooligan bilmem ne hooligan Chelsea taraftarı ha.
Yani şey yazıyordu işte.
Yok işte o adını veren hooligan
Bak, no blacks, no Irish, no dogs. Yani bunlar giremez diye Londra'daki bazı Chelsea taraftar publarında.
köpekler ve Ferhatlar giremez.
Köpekler giremezmiş, siyahlar giremezmiş, İrlandalılar giremezmiş. Sonra ha bir de Musevilere de düşmanlardı. Roman Abramovich'in parası, bir Musevi'nin parası Musevi düşmanlığı giderdi ama Drogba, abi adamlar şu anda yani siyahi oyuncuyu çok seviyorlar.
Tatlı geldi.
Mesela yeni tarif, yeni kuşak Chelsea'li, we need a new Drogba. Yeni bir Drogba'ya ihtiyacımız var. Yeni bir Drogba'ya ihtiyacımız var.
İşte zaten Lukaku'yu 16 yaşında, 17 yaşında alırken yeni Drogba alsın diye aldı.
Tarif oyuncu, anladın mı artık? Tabii tabii. New Drogba. Herkes new. Yani artık rol model o. Osimhen de bir kuşak Galatasaraylıların asla unutmayacağı bir oyuncu olacak. Serdar ile çektiğimiz programda benim çocukluğumdaki Les Ferdinand efektine benzettim. Ömür boyu bekledik.
Evet değil mi? Yeniden kiralansın.
Newcastle'dan ayrıldı bize gelir. Tottenham'dan ayrıldı belki bize gelir. Queen's Park Rangers'a mı döner bize gelir ya.
Doğru örnek oldu. Doğru örnek oldu.
Bolton'a mı gider bize gelir derken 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 bir Avrupa Kupası maçında yan yana böyle yorumcu olarak oturduk. Ben çok mahcup, abi merhaba niye bize gelmedin falan.
Güzel. Bu meslek bize çok güzel şeyler tattırdı değil mi?
Osimhen böyle birisi. Yani Dursun Özbek Osimhen'i getirirse veya işte Osimhen'i getirmek için sponsor olmak isteyen Galatasaraylılar var. Her kim ki Osimhen'in bir dahaki sezonda Galatasaray'da olmasını sağlarsa tüm yıllarda 1905'ten beri Galatasaray'a yapılmış en büyük 10 hizmetten birini yapmış olur. Bütün taşınmazlar, okul takımı, bilmem ne kütüphane hepsi dahil. Ya büyük bir fenomen. Metin Oktay ruhlu bir adam.